Kemal. Kemal iyi misin? Kaza yapmışsın. Hastaneye gittin mi? Bir yerinde bir şey var mı bakayım?
Sen nereden öğrendin?
Annen söyledi.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
O taş kafana kolay kolay bir şey olmaz zaten. Motor şirket motoru muydu?
Ercan'ındı.
Allah Allah. Sen kolay kolay kimseden bir şey istemezsin ama. Ne o? Manitacılık falan mı? Buket için mi aldın?
Yok, başka bir işim vardı.
Ay iyi tamam anlatma. Ben senin gibi yapamayacağım vallahi. Oğlum bugün çok acayip şeyler oldu. Mehmet markete geldi.
Sen o yüzden mi açmadın benim telefonumu?
Hayır, çalışıyordum o sırada.
Kesin çalışıyorsundur, doğru.
Ya dinlesene bir dakika. Mehmet'in bana söylediklerini sana anlatmam lazım.
Vay be. 2 günde Mehmet oldu ha. Gerçi doğru. Arabasına binip gittiğim bir adama artık Mehmet Bey falan diyemezsin herhalde.
Sen nereden biliyorsun onun arabasına bindiğimi?
Gördüm seni, ben de oradaydım.
Sen beni takip mi ettin?
Eve gidiyordum, tesadüfen gördüm.
Anneme de sen söyledin değil mi?
Ne diyorsun kızım sen?
Ya Mehmet beni ailesiyle tanıştırmak için eve götürdü. Gittik, sonra annem geldi, kıyameti kopardı. Ya oğlum biz ne zamandan beri birbirimizi ispiyonluyoruz?
Şşş, bas orada frene, kal orada.
Nereden biliyor annem o zaman?
Ne bileyim ben nereden biliyor? Çok merak ediyorsan git annene sor.
Soramıyorum, kızgın bana.
Haklı kadın, normal.
Ya bir de sen başlama ya. Biri de beni anlasın.
Üzecek o adam seni.
Bana da aslında biraz tuhaf geliyor. Yani her şey çok hızlı sanki. Ama niyeti kötü olan adam niye bu kadar büyük şeylere kalkışsın ki? Yani bizim aramızda başka bir şey var sanki. Böyle masal gibi.
Ne diyorsun kızım sen ya? Ha? Ne masalı ya? Masal mı kalmış? Ne diyorsun sen?
Niye? Olamaz mı? Belki de Mehmet gerçekten seviyor beni.
Gerçekten. Olamaz.
Oldu bile. Ya oğlum biz galiba...
Tamam yeter, sus ya.
Tamam, bir daha sana bir şey anlatmayacağım. Hafize ablaya mesaj atayım da merak etmesin seni daha fazla.
Ya oğlum sen de kızmasaydın babana o kadar.
Konuşması kolay. 50 kere söyledim. Gelmeyecek bu eve dedim. Sanki inadına yapıyorlar ya.
Tamam haklısın. Ben de git boynuna sarıl demiyorum ama... Ne bileyim annen için en azından sen de vitesi küçültseydin biraz.
O işler o kadar kolay olmuyor. Çocukken az dalga geçmediler. Baban anneni boynuzluyor diye. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi oturup karşılıklı çay mı içeceğiz? Hı? Yok öyle bir dünya.
Keşke babam yaşasaydı da karşılıklı oturup çay içebilseydik. Ya İnsan tanımadığı birini özlemez ama... Ben sanki babamla tanışmışım, onu görmüşüm de sonradan gitmiş gibi özlüyorum onu. Hatta bazen daha çok aklıma düşüyor babam. Ya sanki uzaktan bizi izliyormuş gibi hissediyorum. Alo Mehmet.
Bahar aradım, mesaj attım, ulaşamadım sana, merak ettim.
Biliyorum, çıkamadım telefona.
İyi misin peki, nasılsın?
İyiyim.
Çok kızdım anne.
Evet.
Ya müdahale edemedim yani, o kadar sinirliydi ki araya giremedim.
İyi yaptın.
Bahar, beni kırmadığın için teşekkür ederim. Ben söylediklerimin arkasındayım. Sağ ol.
Tamam. Sonra konuşuruz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi hadi.
Ne diyordum? Bazen babamı işte... Ya ne bileyim... Sanki...
Yetti artık kızım kendini acındırdın be. Yok neymiş babasını özlüyormuş. Hiç özlüyor gibi değilsin vallahi. Bir telefon geliyor yüzünde güller açıyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yalansa yalan de. Bıktım artık seni şikayet edip durmandan. Yok babası yok manitası. Yetti be.
Kemal!
Ne Kemal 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 ya? Ha? Ne Kemal Kemal? Anla artık kızım, dünya senin etrafında dönmüyor.
Ya yeter sus ya sus!